Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere İzmir Kemalpaşa'dan sesleniyoruz. Ulucak'tayız. Özellikle pide konusunda çok meşhur bir ustanın yanındayız. Serdar Usta'nın restoranında Nergiz Pide Salonu'ndan sesleniyoruz size. Serdar Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanımak istiyoruz. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
doksan sekiz senesinden beri bu sektörü yapıyorum. Ulucak'ta hizmet veriyorum. Ee,
Evet, burası kaç yıldır var?
burası yedi seneden beri var. Daha önce yukarıda bir iş yerim vardı. İşleri büyütmek adına organizeye daha çok hizmet verebilmek için dükkanı e, buraya taşıdım.
Evet, çünkü burası organize sanayi bölgesine çok yakın bir e, restoran. Onlar toplu olarak sizden gıda temini yapıyorlar değil mi?
Evet, evet.
Siz onlara catering hizmeti veriyorsunuz.
Evet, veriyoruz. Toplu siparişlerde e, uygulama yapıyoruz toplu siparişlerde. Zaten çalıştığımız bir ton firmalar var. Bir de eski olduğumuz için herkes bizi tanıyor. Damak tadı, lezzet tabii bizim işimizde ön planda hijyen olarak. Yani gıda sektörü.
Evet, gıda sektörü kesinlikle e, çok hassasiyet gerektiren bir sektör. Aynı zamanda damak tadı da çok önemli. E, galiba siz bu bölgede birazcık pide konusunda meşhur olmuş bir ustasınız.
Evet.
Özellikle pideyi sizden yiyorlar. Ben buradayken de fark ettim. Paket paket gidiyor pideler.
Evet. Paket servislerimiz hızlı. Salon müşterilerimiz iyi. Yani elimizden geldiği kadar hizmette e, daha kaliteli, daha güvenilir, daha lezzetli sunmaya çalışıyoruz.
Serdar Usta, şimdi de izleyicilerimize sunmuş olduğunuz lezzetleri tanıtalım. E, pideden başlayabiliriz.
Ee, burada lahmacun var. Kıymalı lahmacun olarak, yani normalde daha farklı boyutları standart oluyor. Bizim lahmacunlarımız biraz daha büyük ve daha doyurucu anlamında. Kıyma konusunda da zaten hassasız, özveriliyiz. Kalite olarak da zaten ön plandayız. Şöyle bahsedeyim. Bu bizim kendi lahmacunumuz. Ee, şurada kuşbaşı kaşarlı pidemiz var. Meşhur, herkesin memnun kaldığı, özellikle iddialı olduğumuz konu. Yani hepsinde iddialıyız da damak tadı olarak pide, pizza, ızgara çeşitleri, lahmacun, köfteler falan. Yani bunlar da daha ağırlıklı sattığımız bir üründen. Burada da tahinli pidemiz var. Meşhur, bizim Aydın yöremize ait.
Bu bayağı değişik bir pide. İlk defa gördüğümüz tatlıymış. E, yemekten sonra özellikle müşterileriniz en çok bunu tercih ediyormuş.
Evet, yemeklerden sonra tahinli pide ortaya tatlı niyetinde yanına çayla birlikte müşterilerimize veriyoruz. Ee, bunda da iddialıyız, yani sıkıntı yok. Zaten çalışan personelimiz olarak hepsi profesyonel insanlar. Yani hepsi Ege bölgesine ait. Aydın, Nazilli, Karasu, e, o tarafından.
Evet, e, Nazilli'nin pidesi meşhur biliyorsunuz sevgili izleyenler.
Evet.
Ustalarımız da hepsi Nazilli'li, siz de Nazilli'lisiniz.
Evet, evet, ben de Nazilli'yim. Yani
Biraz da işin aslında e, işin hamurundan geliyorsunuz. Çocukluktan itibaren öğreniyorsunuz pideyi.
evet, yani zaten doksan üç senesinde İzmir'e geldim. doksan üç senesinden sonra en son artık e, doksan sekiz yılında Ulucak'a geldim. Ulucak'ta pide ustası olarak devam etmeye başladım. İlerleyen zamanlarda doksan sekiz iki bin altı senesinde kendi iş yerimi açtım. Ondan sonra devam ediyorum. Yani lezzette ve kalitede keşke hiçbir şekilde ödün vermiyorum yani.
Evet, bir de
Sonuç ne olursa olsun.
kesinlikle.
Bir de burada aynen aynen onun için yani sıkıntımız yok Allah'ın izniyle.
Bu da sizi zaten başarıya götürüyor.
Bir de kıymalı yumurtalı pidemiz var. O da güzel. Yani kıyma ve yumurta şeklinde oluyor o da.
Evet, biz aslında biz Türk halkı gerçekten et e, tüketen ve aynı zamanda hamur işine de çok düşkün olduğumuz için ikisinin birleşimi olan pideler Türkiye'nin her bölgesinde çok fazla tercih ediliyor. Siz sadece gıda sektörüne hizmet sunmuyorsunuz, aynı zamanda farklı bir iş kolunda da hizmetiniz var. Onu da izleyicilerimize anlatır mısınız?
Evet, e, gıda sektörünün, sektörünün yanında otomotive de geçtik. Allah'ın izniyle Allah bize nasip etti. Hani çalıştığımız sürece hiçbir zaman kendimizden, kişiliğimizden ödün vermeyerek Ulucak Otomotiv firmasını kurduk. Gökhan Yaman arkadaşımla beraber. Yaklaşık o da bir buçuk sene oldu. Yani ikinci el araba alım satımında dikkat edilecek hususlar da var. Yani her türlü araba alınmıyor, yani satılmıyor. Onun için orijinal olması, değişen boya olmaması.
Evet, aslında gerçekten ikinci el e, oto alım satımında güven çok önemli.
Yani
E, çünkü biliyoruz, görüyoruz, oyna, oynuyorlar <laughs> kilometresiyle veya birçok şeyle, çok bilmediğim şeyler ama
evet, bizde o konuda sıkıntı yok. Yani müşterilerimiz bize güvendiği için hani burada gıdada da e, gıda sektöründe de devam ettiğim için müşterilerimiz bize güveni sonsuz. Ama biz yine de her ihtimale karşı diyoruz ki hani alın arabanızı ekspertize sokun. Yani bizim dediğimizden farklı bir şeyler çıkmıyor zaten. İnsanlar da memnun kalıyor. O sektörde de o şekilde devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
biz her iki sektörde de size başarılar diliyoruz. Özellikle sizi tercih etmiş olan müşterilerinize buradan iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Vallahi bizleri e, tercih ettikleri için teşekkür ederiz. Biz de onları elimizden geldiğince daha iyi, daha kaliteli, daha güzel hizmet sunmaya devam edeceğiz. Yani işlerimize daha da büyütme çabası içindeyiz. Yani kalite ve lezzet olduğu zaman yani bu vazgeçilmez oluyor. Kendi kendine müşterilerimiz artıyor zaten. Hafta içi fabrikalarda, hafta sonu aileler geliyor. Mesela fabrikada çalışan personellerin aileleri geliyor. Çünkü hafta içi kendileri mesai yemeklerini yiyorlar. Beğendikleri için eşini, akrabalarını yemeklere davet ediyorlar. Bu şekilde yani işlerimiz iyi.
Yolunuza devam ediyorsunuz.
Aynen işlerimiz iyi, Allah'a çok şükür.
Evet. Ee, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz Serdar Bey.
Ben de teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.